Alaka yaptık. Alakayı da mudğa yaptık. İnsan gelişimi modern bilim tarafından ancak yirminci yüzyılın ortalarında detaylı bir şekilde araştırılabildi güzel insanlar. Ancak Kur'an embriyoyu önce nütfe yani sperm ve yumurtanın birleşimi, sonra alaka yani asılı duran, yapışan şey, sonra da mudğa yani çiğnenmiş et parçası gibi olarak tarif ediyor. Bu benzetmelerin her biri bugün mikroskobik düzeyde doğrulanmış embriyonik aşamalara karşılık geliyor. Profesör Kadiya Le Moire, Toronto Üniversitesi'nden embriyoloji profesörü, bu tariflerin şaşırtıcı derecede doğru olduğunu belirterek şöyle söylüyor. Bu tanımlar modern embriyoloji ile tamamen